Anne anne.
Ne oldu?
Okula gideceğim. Çikolatam nerede?
İçerideydi. İçeride koltuğun oraya koydum. Görmedin mi?
Görmedim.
Ee buradaydı. Anneciğim şuraya koydum. Emir abinin çikolatası nerede? Emir, nerede abinin çikolatası oğlum? Ağlama. Efe şuraya koymuştum ya.
Ama yok.
Allah Allah, düştü mü koltukların altına baksana bir. Orada mı anneciğim? Emin misin? Nerede? Aa! Emir, koltuğun altına mı koydun anneciğim? Emir, abinin çikolatasını almışsın.
Ben de minik fare girmiş bak.
Çok ayıp.
Emir ya çikolatamı yemişsin. Seni hapse atacağım.
Anneciğim hani bakayım. Nerede?
Minik fare yemiş.
Aa, Emir ne yaptın? Abi seni hapse atacak. Hadi at abisi onu hapse. Bunu hak etti Emir. Emir, abi seni hapse attı oğlum. Anneciğim. Abiye söyleyelim seni affetsin Emir. Yazık. Abisi. Gel abisi gel. Emir'i affet. Bak çok üzülüyor.
Tamam affettim.
Affetti mi abisi? Çıkar onu hapisten. Çıkar abisi çıkar. Çok üzüldü.
Kapıyı açabilirsin.
Tamam kapıyı açayım o zaman ben. Açtım kapıyı, çıkın hadi.
Aa!
Çıktı hapisten Emir. Tamam, şimdi mutlu. <laughs> Bir daha yapmasın değil mi abisi? Anneciğim sen niye hapse girdin? <laughs> Emir abi hapse girdi. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Sanırım abi hapsi çok sevdi. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Ama Emir çok üzgün. İlk Emir açsın mı? İlk Emir açsın. Allah, Emir yıktı. Emir sen ne yaptın böyle? Bütün hepsini kırmışsın. Tüh. Emir kırdı. Sakızları atalım. Anneciğim kırdın. Emir niye böyle yaptın annem? Bu senin de, hadi al bakalım. Bu senin şansına.
Ay evet.
Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkacak? Anneciğim tamam, bak senin. Al bakalım bu senin. Bakalım Efe'nin kutusundan ne çıkacak? <laughs> Kaçmak yok. Buraya gel. Kaçmak yok. İlk hemen ilkinde kaçamazsın. Buraya gel. Buraya gel. Patlıcanı tadacaksın. Şekere karşı patlıcan. Tat bakalım. Aç onu.
Oo, nasıl tadacağım?
Tat bakalım patlıcanı. Nasıl? <laughs> O kadar mı kötüydü? İkinci rounda geçelim mi?
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Anne.
İkinci round hazır. Bu Emir'in, bu senin. Bence ilk sen açmalısın. <laughs> Jelibon güzel mi? Vay, jelibon pizza Efe'yi dans ettiriyor. <laughs> Bir de koladan tat bakalım. Neden? Koladan da tatmalısın. Nasıldı tadı?
Efsane değil.
Efsane değil mi? Senin sıranı saldık. Şimdi sıra Emir'de. Bakalım Emir. Bak abi senin kutunu açıyor. <laughs> Emir'e salatalık çıktı. Ver bakalım salatalığı tatsın Emir. Sen mi tatacaksın?
Emir
Emir al. <laughs> Sevdi mi dersin? Al anneciğim salatalık. Al bakalım. Emir al salatalık.
Emir al.
Heh, bakalım Efe tadıyor Emir. Emir gene şekeri attı. <laughs> Bakalım sevdi mi salatalığı?
Yine.
Güzel mi anneciğim? Efe sanki sevdi, ne dersin bak. Hala yiyor.
Onu çivit çivit yiyelim.
<laughs> Üçüncü rounda geçelim mi?
Tamam Emir o sırtından bileyim ben.
Üçüncü rounda geçiyoruz. Üçüncü round hazır. Bu senin, bu Emir'in. Bakalım.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Oo.
<laughs> Gel buraya, kaçamazsın. O biberi tadacaksın.
Dur Emir ikili de açalım. Dur ya.
<laughs> Emir'e sakız diş macunu çıktı sana, biber. Efe ısırmadın. Efe numara yapma, ısırmadın. Bunu tadacaksın. Buraya gel. Bu biberi yiyeceksin Efe, gel buraya. Çabuk buraya gel. Herkes hakkını yiyecek. Buraya gel, kaçamazsın. Gel bakalım. Çabuk o biberi tat. O biberi tadacaksın Efe. Isıracaksın. Numara yapma.
Yaptım bakalım nasıl?
Isıracaksın. Isıracaksın. Çiğneme ama ısıracaksın. Onun tadı gelecek sana. Sesi duymadım. Sesi duydum. Nasıldı? <laughs> O kadar da kötü Efe ya. Sıra Emir'de. Emir Efe. Emir hala salatalık tadıyor. Emir al bakalım, bak bu senin.
Tadı vallahi aklıma geldi. Çok kötü bir tadı var.
Teyzesi biraz aç Emir'e tattır bakalım sakızdan.
Benim, benim en sevmediğim şey o da.
Salatalığı ver bakalım. Ay ağlamaz inşallah Efe.
Gel.
Bakalım.
Çabucik.
Sevdi mi? Sevdi mi dersin? Salatalığı alın artık şu çocuğun elinden. Şu bebeğin elinden şu salatalığı almalısınız.
Emir almasın almasın.
Ay hemen bağırıyordu, gördün mü?
Dinozor gibi var.
O zaman neydi? Dördüncü rounda geçiyoruz.
Peki neden sadece ben de bir tane şey çıktı. Bir patlıcan çıktı, şimdi de biber çıktı.
<laughs>
Jelibon da çıktı.
Evet o da çıktı.
Jelibon da çıktı. Şimdi sıra dörtte. Hadi bakalım.
Ben korkuyorum.
Dördüncü round hazır. Bu senin, bu Emir'in.
Bir şey, bir şey değil mi? Emir, Emir şey, salatalık kokusu vurdu bak.
<laughs> Aç bakalım ne çıkacak.
Açtım.
Vay, bu sefer şanslısın Efe. Bakalım. Metre sakız çıktı sana. Ne kadar boyu var göstersene.
Oh!
Aa düştü. Ne kadar uzunluğu var bir göstersene ya. Çok uzun bir şeye benziyor bu.
Ya bu ne çok sert bu.
Sert mi? Güzel mi? Neyli tadı?
Git.
Peki ne kadar? Aç bakayım o sakızı, ne kadar uzunluğu?
Açarsan Emir.
Erimez anne. Bayağı uzun bir şeye benziyor Efe. Oo, bayağı açılıyor baksana. Daha da uzuyor. Tutabilir miyim bir bakayım?
Emir al ye.
Hayır annem onu. Aa, salatalığı yemiş bile.
<laughs>
Salatalığı yemiş Emir. Tamam ye, tamam almadık salatalığını, ye sen. Abinin sakızına bakalım. Abinin sakızı bayağı.
Emir, Emir'inkini de sakladık ama.
Şimdi Emir'inkinde sıra. Aç bakalım. Aa!
İyi mi bu?
Emir'e portakal çıktı. Emir'de sıra. Ver bakalım abisi, portakalı ver. Portakalı ver de salatalığı alalım.
Emir.
Emir. Çok ağladı ama değil mi Efe? Neyse. Ama anneciğim bu portakal da güzel. Portakalı ye sen de. Sen salatalık yiyemezsin Emir.
Ben, ben zaten sevmiyorum.
Anneciğim zaten ona portakal çıktı.
Tamam sen de kalsın bu, tamam mı? Onu ye sen. Sevdiysen yiyebilirsin.
Sanki sevdi değil mi portakalı? Hadi yenisine geçelim.
Bak yapıyor. Hazır mı?
Efendim?
Beşinci round hazır mı?
Sanki hazır. Şimdi ilk sen açıyorsun.
İlk Emir'inkini açacağız.
İlk Emir'i mi açacaksın?
Hadi kesin bende biber çıkacak kesin.
Dur bekle, açmıyorsun. Emir'e çikolata. Sanırım bu çocuk portakalı sevdi. Bu sefer de çikolatayı istemiyor. Neyse Emir'inki kalsın burada bakalım. Sıra Efe'de.
Ulan bu ne?
Patates. <laughs> Yiyeceksin Efir. Kı- Efir dedim sana. Efir ne ya?
<laughs>
Efe ile Emir'i karıştırdım. <laughs> Efe ısırdığını göreceğim, numara yapmak yok. Isırdığını göreceğim. Isıracaksın. Göstereceksin ısırdığını da. Numara yok. Bakayım. Isır. Bakayım ağzına. Evet var. Tadı nasıl? O kadar mı kötü ya? Aa, Emir de çikolatayı tatmak istiyor. Emir'e çikolata tattırsam mı? Ama Efe sen tattırma ne olur. Çünkü ağzına puçuk diye hepsini sıkıyorsun sen. Gülme Efe, gülme.
Bir sıkalım bakalım.
Anneciğim. <laughs> Neyse onda kalsın. Yeni rounda geçelim biz.
Ben
Efe, hazırız. Bu senin, bu da Emir'in.
İlk bir ikini açacağız yine.
Aç bakalım. <laughs> Emir'e kabak çıktı. <laughs> Sana? Vay, sana şeker çıktı. Tatmayacak mısın şekerini? Bence tatmalısın. Efe, hadi şekerini aç da tat bakalım tadı nasıl. Efe ne yaptın? Şeker kırıldı. Ver bakayım. Aa, Efe şekeri kırdın oğlum.
Şeker çıktı.
Oğlum şeker kırıldı. Bunu eline alıp yiyeceğim mecbur. Ne yapacaksın başka?
Bir olmaz, yerim.
Hadi açalım bakalım, dur. Al bakalım. Dur koyayım şöyle.
Şeker çatırdadı. <laughs> Bir şey geldi ama.
Güzel mi? Efe nasıl kırdın? Annem şekeri paramparça etmişsin ama. Emir'e de mi tattırsak? Emir al sen de tat. Al anneciğim. Bak abi yiyor şeker.
Gel tat bakalım. Nyam nyam.
Sevdi mi?
Nyam.
Emir sevmedi şekeri. Sen sevdin mi? Neyse şekeri de koyalım. İkisini de mi sevdin? Şimdi sıra Emir'de. O kabak tadılacak. Tattır Emir'e. Torpil geçmek yok. Tattır abisi.
Ay bunu <laughs> severim zaten.
Emir'e tattır abisi o kabağı.
Kendisi çatacak onu.
Kendi tadamaz ki.
Hadi tadalım. Nyam nyam nyam. Oy.
Beğendi mi? Gene ısırdı. Hemen ısırıyor Efe. Hemen ısırıyor bu ya. Sanırım kabaktan pek hoşlanmadı. Son rounda geçiyoruz. Hazır mısın?
Sonra hafta kesin biber çıkacak.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Efe ne yapıyorsun öyle? Gözlerini kapat çabuk, numaracı seni. Hemen numara yapıyor ya. Hazır son roundlar. Gelsin bakalım.
İlk yenilikini açacağım.
İlk Emir'inkini aç. Emir zaten bakalım ne yapacak.
Evet.
Emir. Aa! Emir bak ne var burada. Hayır açmıyorsun hemen. Açmıyorsun hemen. Bak ne var bende. Emir.
Balık kesin patlıcan çıkacak yine ya.
Al bakalım. Al anneciğim bak bakalım nasıl.
Ben açayım mı bu sırada?
O sırada da sen aç bakalım.
Limon, o limon tadılacak.
Tadım tadım.
Tat bakalım. Efe gerçekten ısıracaksın.
Limonu.
Isıracaksın Efe, o ekşi tadı yüzünde göreceğim senin. Isır. Isır.
Zaten kokusunu ya.
Hayır Efe, ısıracaksın. Kaçmak yok.
Isırmadım ama su dilime geldi.
O zaman teyze şimdi onun yarısını kesecek ve yalayacaksın. Başka. Isır. Isır. Hala yüzünde bir ekşime görmüyorum Efe. Hadi Efe. Bu kadar zor olamaz.
Isırmadım ki ya. Isırılmıyor bu. Ben, ben bunu Emir'e armağan ettim.
Öyle bir şey yok. Efe buraya gel, kaçamazsın. Mızıkçılık yapıyorsun Efe. Abi mızıkçılık yaptı. Sen ne yapıyorsun annem? Çikolata.